Burada bu dönemden kalma Osmanlı paraları burada sergileniyor.
所以西市它有胡商，也有本地的一些商人，它就称为了明市。
Bugünkü durağımız Suzhou Zhilu Qidian, yani İpek Yolu'nun başlangıcı. Xi'an'dan başlıyor İpek Yolu ve buradan İstanbul'a, oradan da İtalya'ya kadar uzanıyor. Arkamda gördüğünüz Boğugan, yani müzenin içinde bir sürü Türkiye'den, Osmanlı zamanından kalan paralar, o zamandan kalan kalıntılar da var. Sizlerle beraber bir müzenin içine girelim, ne var ne yok onu görelim. Hadi bakalım içeri geçiyoruz. Boğugan'a giriyoruz. Müzenin önünde bulunan arkadaşlar bu yapı temsilen İpek Yolu'nu temsil ediyor. Burada bir sürü ülkeler var. Bakın burada görüyorsunuz. Çanan'la başlıyor. Çanan Xi'an'ın eski adı. Ve buradan devam ediyor. En son bakın şurada ileride Konstantinopol olarak tanıtılan İstanbul var. Orada bakın bir cami var. Cami simgesiyle İstanbul'u belirtiyorlar. Daha sonra da burada Semerkant var aşağı doğru indiğimizde. Ve bu böyle yol boyu devam eden güzel bir yapı.
İpek yolu sadece tüccarların değil, aynı zamanda doğudan batıya ve batıdan doğuya bilgelerin, orduların, fikirlerin, dinlerin ve kültürlerin de yolu olmuştur.
都是原来的，这些砖是用来铺设排水沟。
Çin'de tarihi bölgelere ve müzelere giriş yapılırken kimlik kontrolü yapılıyor. Yabancılar ise pasaport kontrolü sonrasında bilet alıp giriş yapabiliyorlar.
Müzenin girişinde bulunan bu taşlar o dönem kullanılan mutfak aletleriymiş arkadaşlar. Mesela bunda un ve pirinç gibi şeyleri öğütüyorlarmış. Daha sonra burada da işte kırmak için kullandıkları, dövmek için kullandıkları bir taş, büyük malzemeleri. Daha sonra buraya geçtiğimizde aslan, normalde bunun ayağının altında bir top oluyor. Bunlar ekonomiyi, zenginliği temsil eden şeyler. O yüzden bu o dönemden kalan işte aslan figürleri, heykelleri çok meşhur gerçekten. Onun dışında burada evin önüne dikilen bir dikit var. Bunun üzerinde de bakın şöyle göstereyim. O dönemden kalan yazılar var.
Bu da bir şiirmiş. Burada sergileniyor. Müzenin girişinde büyük bir harita var. Bu haritada da şöyle yakınlaşayım. Suzhou yani İpek Yolu'nun haritası bu arkadaşlar. Buradan Xi'an'dan çıkıyor ve Hindistan, Pakistan, Orta Asya'ya giriş yapıyor. Daha sonra oradan Türkiye'ye ve Arap Yarımadası'na giriş yapıyor. Ojo, sol taraf Ojo yani Avrupa ve Türkiye. Burada diğer bayrakların arasında bakın görüyorsunuz. Bizim bayrağımız da burada. Bu sıralamayı bilmiyorum. Şeye göre mi yapmışlar ama Çin bayrağı yok burada. Çin bayrağı da buradaymış. Şöyle tersten ama Çin bayrağı da burada. Demek ki bunu rastgele koymuşlar, sıralamaya göre değil. Bizim bayrağımız da burada diğer İpek Yolu ülkelerinin bayrakları arasında bulunuyor. Şimdi içeriye doğru geçeceğiz. Diğer işte kalıntılara, onlara bakacağız. Hadi devam ediyoruz. Tam bu noktaya da şöyle keşke geniş açı yukarıdan bir yerden çekebilsem ama böyle bir çember yapmışlar. Hangi şehrin kaç kilometre olduğuna dair. Burası işte Chang'an yani Xi'an şehri. Bunun 1 kilometre çevresinde işte hangi ülkeler, hangi önemli noktalar var diye yazıyor. Bakın görebilirsiniz, 3000 kilometreye geldik. Şimdi Türkiye'ye doğru ilerliyoruz. Burada diğer ülkelere doğru ilerliyoruz. Şöyle ilerledik, ilerledik, ilerledik. Yaklaşık 7500 kilometre çapına geldiğimizde bakın burada neyi buluyoruz? İstanbul yani İstanbul. Burada bulunan bu kalıntı ise o dönemden gerçek kalıntılar olduğunu söyledi az önceki rehber ve şu izlerin tamamen o dönemden kalma arabaların teker izleri olduğunu söyledi. Bakın o dönemden bu yana kadar hala daha hiç bozulmadan buraya kadar gelmiş.
西宫、东宫，
这砖也是原来这样挖。
这些砖都是原来的，这些砖是用来铺设排水沟渠的。
Çin'deki birçok müzede ücretsiz rehberlik hizmeti veriliyor. Rehberlerin çoğu üniversite son sınıf öğrencisi ve staj yapmak için burada bulunuyorlar.
两个 单位，而且每一枚开元 通 宝这些砖是 用来铺设排水 沟 渠的。
Bizim rehberimiz de öyleydi ve tam bu noktada teker izlerinin yüzlerce yıl önceden kaldığını söylediğimde yanımızdaki başka bir Çinli bunun imkansız olduğunu ve yüzlerce yıldır hiç mi yağmur yağmadı da bu izler kaldı diyerek izlerin sonradan yapıldığını iddia etti. Açıkçası bence haklıydı.
Asya kültüründe, Asya müziğinde ve Asya'da savaşlarda ve uyarılarda, duyurularda kullanılan çok meşhur bir çan arkadaşlar. Bakırdan yapılmış bir çan. Bu çan aynı zamanda o zamandan kalma gerçek bir çanmış ve Şanşiya Barşızyen deniyor. Yani işe başlayış ve bitiş tarihini, saatini belirleyen bir çanmış. O dönemde sabah bu çalındığında işe başlıyor. Akşam çalındığında da herkes dükkanı kapatıp evine gidiyormuş.
流 通的 货币叫做开元 通宝钱。
Zamandan kalma bir abaküs ve ilk kullanılmaya başladığı zamanlar Tang Chao zamanı, Tang Hanedanlığı zamanıymış.
开元通宝
Burada 600'lü yılların başına denk geliyor. O zamanlar insanlar hesap yaparken, alışveriş yaparken bu ürünleri kullanıyorlarmış ki abaküs hala daha Çin'de bir yerde bir alışveriş merkezinde ya da herhangi bir özellikle lokanta, restoran tarzı yerlerde abaküsle hesap yapılır hala daha.
在唐 朝武德4 年的时候，废五铢 而改铸 开 元通宝钱。五铢 是汉代时的钱币，五铢是它钱币 的一个重量。还有秦朝时。
Burada ise o dönemde kullanılan bir sürü para. Eski paralarda arkadaşlar Çinlilerde ortalarında şöyle gördüğünüz delikler mevcut.
合同开征，这是日本的，这个日本的五 钱币和开 元通宝钱长得非常相似，因 为呢，它直接是由
Hatta şuradan daha yakından gösterecek olursak bu bir altın paraymış. Tabii ki renkler artık paslanmış, bazıları altın olmayabilir ama hala sarı kalanlar altın olduğu söyleniyor.
是和同 开征，和就是日本的意思，同是因为在当时的日本。
Burada da dönemden kalan ipek ürünler, bez parçaları, onlar sergileniyor. Bunların bir kısmının gerçek olmadığını söyledi. Yani o dönemden kalma olmadığını, daha sonradan yapıldığını söyledi. Daha sonra şu etrafındaki sarı çerçeve ise Yunanistan döneminden, yani o dönemden esinlenilip yapılmış bir çerçeve olduğunu söyledi. Arkadaşlar Tang Chao Meinu diyorlar. Tang Hanedanlığı zamanındaki güzel kadın demek. Bu şöyle bir esprisi var Çin'de. Birisine güzel kız derken eğer aslında güzel olmadığını düşünüyorlarsa Tang Chao Meinu diyorlar. Tang Chao dönemi kızı gibisin yani. O da şundan dolayı aslında bir espri. O zaman şişman olmak, böyle yuvarlak yüzlü olmak meşhurmuş. Daha güzelliği simgeleyen bir şeymiş daha doğrusu. Ondan dolayı o zaman Tang Hanedanlığı döneminde şişman kadınlar güzel olarak kabul ediliyormuş. Dolayısıyla şu anda da öyle bir espri yapıyorlar. Eğer güzel olmadığını düşünüyorlarsa ve güzel kelimesini kullanmak istedikleri zaman Tang Chao Meinu diyorlar. Biliyorsunuz o dönemlerde insanlar tekrar dünyaya geri geleceklerini düşündükleri için mezarlara böyle eşyalarla gömülürlermiş. Bunlar da oraya gelecek olan kötü ruhları kovması için yapılan bazı heykeller. Bakın böyle zaten yüzleri hep sinirli ya da korkunç şekilde tasvir edilmiş, çizilmiş. Bunlar gelen kötü ruhları kovması için ölen dönemin işte krallarının mezarlıklarında bulunan kalıntılarmış. Daha sonra burada şöyle ilerlediğimizde şu anda 10 tanesi var ama 2 tanesi eksik olan 12 hayvanlı takvim var ya. O takvimi temsilen böyle küçük heykelcikler yapılmış. <laughs> Gayet tatlı duruyorlar gerçekten. Komik bir görüntüleri var. Yine o dönemden kalan Budist inancında biliyorsunuz çok yeri olan bu Buda heykellerinin kalıntıları var. Burada da bir kalıntı var.
Çünkü o dönemler İpek Yolu aracılığıyla Hindistan ve Çin arasında büyük böyle yolculuklar oluyor. Ticari yolculuklar, ticari anlaşmalar vesaireler oluyor. Dolayısıyla Çin'de bu etkiden etkilenerekten Budizme giriş yapıyor. Ki yaşantıyı simgeleyen yemek yapan insanlar var. Bakıyoruz hepsi kadın. Demek ki o dönemde de Çin'de kadınlar genelde evdelermiş. Erkekler savaştalar veya ticaret yapıyorlar. Burada da pipa dedikleri ve bir tane daha bu adını söyledi ama adını şimdi hatırlayamayacağım. Yine bir telli bir çalgı. Güzel. Uda benziyor sağdaki. Pipa'nın sesini zaten buraya olmazsa sizin için koyarım. Nasıl oldu? Bir de neye benzeyen çok değişik, benim ilk defa gördüğüm bir müzik aleti var. Bunda da çıba deniyormuş. Şöyle bir garip tarafı var. Yanlış hatırlamıyorsam neyde de 8 boğum var. Bu müzik aletinde de 8 boğum olduğu söyleniyor. Zaten adından da belli. 8 ölçü birimi gibi çevirebiliriz belki Türkçe'ye. Sesini bunu bilemiyorum ama eğer bulabilirsem buraya koyacağım. Bu da yine farklı bir müzik aleti üflemeli. Bunlar tabii ki bambudan yapılıyor arkadaşlar. O dönemin müzik aletleri ise bu şekildeymiş. Rehberin anlattığına göre şöyle bir hikaye var burada. Bir abimiz var. Burada ekmek satıyor. Ekmek dükkanı var. Ama şu arkada gördüğünüz bataklık, sulak, zemini sağlam olmayan yere bir dükkan daha açmak istiyor. Ancak yeterli şeyi yok, kabiliyeti yok bununla alakalı. O çukuru, bataklığı dolduramayacak. Şöyle bir oyun buluyor. Bataklığın ortasına birkaç bayrak dikerek diyor ki bu bayrağı vuran benden bir tane ekmek kazanacak diyor. Daha sonra insanlar, bakın çocuklar, herkes buraya toplanıyor ve o bayrağı vurmak için buradan taş atıyorlar. Bir süre sonra öyle artık çok insan taş gelip atıyor ki buraya. Daha sonra orası artık dümdüz bir arazi olmaya başlıyor ve oranın üstüne yeni ekmek dükkanını bu abimiz kuruyor. Kısa bir Bizans tarihi ve Bizans dönemindeki İpek yolundan bahsediliyor. Gördüğünüz gibi Türkiye haritası burada, Bizans haritası burada ve o dönemden kalan Bizans paraları burada sergileniyor arkadaşlar. Osman Digua, Osmanlı burada padişahları, isimleri ve o dönemin haritasından bahsediliyor. Bunları Türkçe yazmaları da garip olmuş gerçekten. Orijinal olmuş. Diğer ülkelerde böyle bir şey görmedim. Daha sonra burada o dönemden kalan eski Osmanlı paraları var. Ve burada da tarihi yazıyor. 1299-1922.